Buna flashlayalım skocu.
Ignite'ı atamadım.
O da flashladı, o da flashladı. Oyna oyna, üstten kapat. Tamam, aldım ben bunu.
Nice. Blue'yu da alalım mı?
Oy, double kill.
Bir level'da savaşmayalım.
Ne? Piç kill nasıl aldın sen? Ignite'e kalmış kill ya.
Bak bak.
Aha, almış kill'in birini.
Bir level'da savaşmayalım. Güçlü değiliz diyen bot lane.
Kill aldın sen değil mi Zugacı? Vurma vurma. Niye alıyorsun ya?
Niye vurmayayım ya? Benim oyun bilgimi mi sorguluyorsun? Hemen vurmalıyım.
Niye alıyorsun ya?
Ben ne güzel pushlayıp base atacaktım. Kardeşim.
Niye aldın lan sen?
Gören gözün hakkı var. Sen onun yarısını ver bak.
Mantıklı. Tekim diye gaza geldiler chat. İçimdeki pusu anlamadılar.
Aynen he.
Al o farmı.
Şerefsiz bir şako çıktı şuradan.
Oy, Ezreal level alamayacak. Gel keselim. Ama yani Lux
Boşa mı tankladım? Aha. Aha!
milyon var ya. Keseriz Lux. Lux öleyim ya en iyisi.
Sen Lux'ı öl. Ben gidiyorum. Hecarim'i dodge'ladım.
Şunu dive'layalım gel.
Ben tanklayayım da.
Çık şimdi, çıkabilirsen.
Ben çıkamam buradan.
Ha, kule vur lan. Neyse, Hecarim geliyormuş zaten. Hecarim ölecektik. Güzel, iyi dive'larız.
Tamam. Tamam. E'si bitsin.
Gidelim.
Yine beklemedim bitmesini sanırım. Tamam, çok güzel.
Yok, sıkıntı yok. Ultim var mı? Yok, tamam, okey. Sıkıntı yok.
Böyle ölüyorum da işine yarıyordur inşallah ya.
Tabi oğlum, nasıl yaramaz?
Tamam. Çünkü ben tık boşa ölüyormuş gibi hissediyorum ama.
Abi Yasuo beni keser.
Evet.
Burak keser. Yasuo'yu kesemiyoruz. Ne yapacağız onu peki? Kim var bana?
Onu neyle keseceğiz? Onu kesemeyiz ki. O çok güçlü.
Hı? Çok saçma arkadaşlar yani.
Bunlar Yasuo'yla swaplamış ya. Kötü oldu bu ya.
Adamda 0 armor var. 150 ADM var. Herife 4 hit atıyorum. Adam %20 canı gidiyor. Normal değil ya.
Kanka çok kötü oldu bu arada ya Ezreal'ın oraya gitmesi. Onu farmlardık da aha.
Ama mana gelseydi ulti bassaydım ya. O mana gelmedi. <laughs> Mana gelmedi ulti basmak için.
Ezreal bedava kasılıyor bu arada. Ezreal işine yarıyor. O kadar çok işine yarıyor ki hem de.
Bunu keseriz. Ultim var mı senin?
Ama flash'ı var ya. Sukacı niye kaçıyorsun bir tanem ya? Hadi süpersin.
Ah! Kanka niye kaçıyorsun diyorsun da canım yok ki benim.
Baitlesene oğlum adamları. Kankam bak, rakip takımda birinde shutdown varsa öl.
Ha, Ezreal direkt ulti attı. Ulti attı.
Fark etmez. Rakip takımda birisinde shutdown varsa ölüyorsun. Kill'i bana aldırıyorsun hacı. Anladın? Al şu şeyi baksı.
Tamam.
Adamda 600 gold var oğlum. Niye aldırmıyorsun ki bana?
Yakarım sanki burada gibi içimde bir his var.
Ya bırak, ölürsek de alırım 650 gold ölürüz.
4 saniye içinde gelecek gibi hissettim.
Geldi. Oğlum bu nasıl babysit ya? Nasıl babysit, gözünü seveyim. Evet. Nedense herkes babysit atıyor karşındaki adamlar ama yani babysit atması gereken lane top lane, bot lane değil ki.
Ben senin etrafında takılacağım. Tek al XP abi.
Oyun uzayınca ne yapacak Yasuo acaba?
Yasuo'yla
Ben çok ağır counterlıyorum ki Yasuo'yu.
şey yapmaya çalışıyorum ben çünkü.
Zık zık yaptım iki zikzak. Kaçarım direkt.
Yasuo'yla eşitlemeye çalışıyorum seni. Ben XP almayacağım.
Ölümsüz kalkan almış çocuk. Burada Yone var.
Yone mi?
Güzel. Yone'ye dive'lar sürekli.
Ona dive atmak bence hiç worth değil ya ölmek.
Ultisi yok, ultisi yok, ultisi yok. Ölürsen iyi olur aslında. Sen ben kill alsam 4 olur.
Tamam da bu adam bir işe yaramıyor ki.
Bu güzel. Lan ne oluyor? Klik atamıyoruz. O flash mı attı olduğu yere heyecanlanıp? Ha?
Evet. Evet.
Güzel heyecanlanmış. Devam et kankam.
Senin kostümden mi çıkıyor o iğrenç ses?
Hayır şundan.
Allah Allah çok iğrenç. Aha. Aha! Oradan da fear yiyecek. Değil mi? Beni mi öldürecek yoksa?
Aa kay tuttu da. Güzel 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 de.
Okey. Helal lan Kate.
Güzel.
Hiç beklemiyordum.
FF'ler oğlum direkt. <laughs>
Hı. Normal ona.
GG abi.
Alamazlardı.
Yone bilerek besleme. Sen git 55 tane gank at bota FF ver. Abi en sevdiğim olay ya. Aa bayılıyorum böyle şeylere. Aa acayip mutluyum şu anda ya. Aynen 25 tane gank atın bota. Aynen aynen. Kesinlikle. Ama jungle diff vardı ya. Rek'Sai'nin hiçbir şey yaptığını görmedim oyun boyunca. Bot lane'de de geldi hiçbir şey yapmadı. <laughs> Ne yaptı anlamadım. Flame atmaktan başka hiçbir şey yapmadı çocuk. <laughs> 1-2-3 oynamış. <laughs> Değişik neyse bakalım.
Safa evet, ben diyeceklerimi geçtim.
Dostum 2.5K vurmuş. Yani Yone ile aynı vurmuş. 0.8 Yone ile.
Safa. Benim gözler kaydı.
Kardeşim aynen.
Ben müsaadeni isteyeyim.
Hadi bas git bebe. Alo rün diyor. Rün mü yapmadık? Neyse sıkıntı yok chat. Otomatik rün girmiş. Yenilmez brand hayırlı olsun. Deneriz yeni şeyler. Sıkıntı yok. O zaman ben biraz tank kasıyorum.
Safa sen ne yapıyorsun? <laughs>
Kardeşim rünü elim değmemiş. Rüne bakmadık ondan.
Evet.
Sihirdar Vadisi'ne hoş geldiniz. İntlemeye hazır mısınız? Bugün fidliyoruz chat. Bugün benim fidleme günüm. La çalsak mı lan baksasan?
Yok bunu yap.
Ne diyor?
Yok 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 yok.
Ha?
Yok yok olmaz. Bu adamın suçu günahı yok. O yüzden
Adam AFK ama.
AFK diye adamın buff'ını mı çalalım?
Evet, geç dönecek. Biz alak.
Bir tık mantıklı geldi.
Geliyor geliyor.
Geldi geldi geldi, tamam.
Çalmayalım acı. Ha?
Yok ya, çalmak niye gerek var?
Çalmayak mı?
Yok yok, çalmak.
Ya.
Her şeyin bir bedeli var. Ben sana buraya fokuslayıp yardım ediyorsan 3 level gank isterim.
Tam var ya. Yok, etmiyorlar güçlü level gank yok. Şimdi Jan'la Jhin var. Ben bu rünü nasıl açacağım? Jan yani neyse. Rünsüz de keseriz ya.
Şimdi
Gerçi yani arkadaşlar gerçek bir apophis rüne ihtiyaç duymaz. Haberiniz olsun.
sana bir şey daha söyleyeceğim. İki tane range matchup sıçtık.
Bence de.
Janna so fucking powerful. Okey, bizim Riven kesmiş adamı.
Jan'ın Ace'ine bakar mısın ya? Bu ne ha?
Bizim Riven adam kesmiş. Çok iyi bir şey bu.
Nasıl yemiyor ya?
Yapma.
Vur ona vur. Öldü öldü.
Yanarız, yapma.
Tamam çık çık. Kestik kestik kestik.
O Q bana sekmeseydi kesmiştik.
Aa bir şey yap, kes onu.
Okey.
Ona da ona da ona da ona da hadi. Bir minyon kesersek üçüm. Minyonu vur, minyonu, minyonu vur, minyonu, minyonu vur. Minyonu vur, bir tane minyonu vur, bir tane minyonu vur.
Tamam, fear yedi, fear yedi.
Level aldım, minyonu vur lan. Vur minyonu. Tamam oy. Tamam.
Al vurdum.
<laughs> Adam öldü. <laughs> Adam öldü.
<laughs> Güzel güzel kazandık.
Rüven. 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 Koçum benim.
Wow.
Oo.
Wow.
Faker maker playmaker. O ne oğlum herif?
Abi adam.
Gel abicine. Hadi bakalım gel buraya. Jhin hop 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 hop. Hadi bakalım.
Sana bir iyi haberim var Safa.
Neymiş?
Janna 2 level.
Evet onu fark ettim. Onu fark ettim.
Bırak lan beni.
Oy 4 oldum. Bunu bir kapatıp keselim ya canlı yokken. Sea yavrum benim. Yavaşla şunu, yavaşla. Canına gerekse bir kafasını keselim. Şşş, alo. Yattan aşağı. Rünü açamıyorum bu arada.
<laughs> Tamam güzel.
<laughs> Nasıl gülüyor hayvan herif. Şu milyonlar burada tekleyeyim.
Janna kutuyla dövüşüyor. Okey.
Okey. Okey.
Run run. Tamam tamam. Çok iyi çok iyi.
Okey.
Aldık mı bir anda bunu?
Verdim exhaust. Okey. Tecavüz. Tecavüz. Rünü açtık mı? Açamadık yine.
Okey.
Ah. Neyse bir dahakine açacağım. Adam çekmiş Merkür Usta direkt iki temcine. Hemen dive, hemen dive, hemen dive, hemen dive.
Dive'ımız yok mu? Kanka burada sattık biz bu oyunu.
Flashlar atıldı.
<laughs> S'ye bastı bekliyor.
GG yazıyor, GG. Aa, yenilmez ben. Çekti mi can? Çektim. Hadi bakalım.
Bakayım.
Brand'in canını yerim.
Wow, 39'a yükselmiş. Öldü öldü o.
Abi rünü açtım, rünü açtım, rünü açtım, rünü açtım. Hadi, hadi.
Rünüm açık, rünüm açık. Kaç? 64 can çektim acı.
Tamam, bu arada ben güçlendim. Nice.
Rün hala açık.
Bak Kha'Zix'i görüyor musun? Bekliyor bak, geldi. Görünmez geldi Kha'Zix. Geldi bir daha burada.
Lan ne oldu? Neye basıyorum ben lan? Şş, gel lan buraya. Ne milyon? Allah Allah, oğlum milyonlar ne tutuyor beni? O ne? Hop aldım. Yat aşağı Mecai. Tanklasana mı şey kuleyi? Zaten.
Saatem yok.
Aha yakaladım. Oy! Hadi bir aynı kertenkele. Oy neydi lan öyle? O bu. Hoppa, herkese bir şey sektiriyorum. O ne? Mecai ver. Eyvallah. O ben sana ver, sana ver. Şş, alo lan ne oluyor? Kaç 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 kaç.
Tut ya çakma.
Gel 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 buraya bak gel.
Burada burada adam.
Gel buraya bak gel gel buraya bak gel gel gel. Tamam öldü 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 öldü. Öldü gel gel. Can çekecek. Tamam dur onu. <gasps> Dur aman diyeyim. Şş, dur ha tamam güzel. Aha bu ne? Aa bir şey yakaladım burada. Ekmek buldum.
Ya biz buradan kovaladık onu, ne yakaladın? Geldi Kha'Zix burada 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 burada. Bakayım orada mıymış? Bir saniye.
Orada orada. Red buff'ı istiyor deli çocuk. Red buff'ını alacaksa sanki. O benim red buff'ım.
Okey.
W takım arkadaşına adamsın. Oy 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 oy. Rünü de açtık, rünü de açtık hadi.
Kimse ölmedi değil mi?
Oy oy rünü de açtık ya. Oy hadi bakalım hadi. Oy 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 oy. Rüne bak nasıl çalışıyor.
O hareketi yapmasaydım öldüremiyordum.
Takır takır can çekiyorum herkesten. Rüne bak chat. Of. Okey lan. Ya rahat dur ya.
Büyük milyon!
Yat lan aşağı. Gel lan buraya. Gel buraya kerpeten, gel buraya. Rünü açtım, rünü açtım, rünü açtım. <gasps> Aa öldüm. <laughs> Lan oğlum öldük lan. Perfect KD'yi bozduk.
Bitir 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 bitir.
Aa Perfect KDA gitti. Bozduk oğlum ya Perfect KD'yi. Lan oğlum ya. Tüh. Ölmeseydik iyiydi ya.
<laughs>
Fist Batman ya kanka.
Eğlenceliydi.
Harbi diyorum Fist Batman yani.
Eğlendim. 5 LP verdi.
Kardeşim ben de eğlendim. 5 LP verdim, bakayım kaç verecek. Bize 5 versin. 23 verdi kanka bana.
Cana dua et benim oyunuma bir daha gelme.
Dua et bir daha benim gelmedi. Okey. Canla nesin abi. 20.000 vurmuşuz. Herkes keyfine baksın. Yenilmez Brand'de de oynarız abi. Bir de Apophis'in dediğim gibi rüne ihtiyacı yoktur. Hadi eyvallah.
We're running in the jungle of love. Listen to my conditions. I got you on my mind.